Haberleri var mıydı bizim geleceğimizden? <laughs> Başrol oyuncularımız, minik bebeklerimiz. Dördüncü kattaymış evleri. Kekler, börekler diyeceğim de kadın daha yeni doğum yapmış, nasıl ilgilenecek öyle bir şeyle?
Kuşadası'na her yıl yaklaşık 1100-1200 yeni Kuşadalı hemşerimiz katılmakta.
Ve nereye geldik? Davutlara. Hala olmadıysanız Kuşadası Belediyesi YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi. Bu haftaki videomuzda başrol oyuncularımız, minik bebeklerimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, teşekkürler.
Bunlar çok güzel. Ablası kadar güzel olacaklar mı acaba? Bir erkek, bir kız mı?
Evet.
Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Mutlu etsin inşallah.
Bebeklerle ilgili bir proje hakkında konuşmak üzere şimdi hep beraber nereye gidiyoruz? Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne. Bu haftaki konumuzla ilgili görüşmek üzere Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden de sorumlu Kuşadası Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Seyfi Seyhan Suvari ile birlikteyiz. Seyfi Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bugün çok başarılı bir proje hakkında, yani Hoş Geldin Kuşadalı Bebek hakkında sizlere sorular sormak istiyorum. Başkanım bize projeyle ilgili bilgi verir misiniz?
Kuşadası büyüdü. Kuşadası'na her yıl yaklaşık 1100-1200 yeni Kuşadalı hemşerimiz katılmakta. Yeni bebeğimiz doğmakta. Tabii ki doğumdan ölüme, sosyal belediyeciliğin her tarafında şehrimini, yani eski devirle şehrimini, şehrin en emin kişisi belediye başkanımız bütün vatandaşlarımızın yanında olmaktadır. Hoş Geldin Bebek projemiz profesyonel ekiplerimizle, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüzün katkılarıyla yeni doğan bebeğimizi, yeni doğan hemşerimizi evde ziyaret etmekteyiz. İhtiyaçlarını karşılamaktayız. Onların gerek psikolojik, sosyal destek almalarını sağlamaktayız. Aynı zamanda da Kuşadası Belediyesi Başkanımız Sayın Ömer Günel'in onlara bir minik bir hediyesini bu güzel çantayla iletmekteyiz.
Peki başkanım, bu paketin içinde, bu çantanın içinde, çanta da çok şıkmış bu arada. Bu çantanın içinde neler var?
Yeni doğmuş bir bebeğin bütün ihtiyaçları var. Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in de Hoş Geldin Bebekleri gibi bir mektubu var.
Peki burada şunu sormak istiyorum. Bu paketi biz kimlere götürüyoruz? Nasıl başvuruyorlar? Bir başvuruyla mı alıyoruz bu isimleri? Neye göre belirliyoruz?
Tabii ki haberimiz olması için gerek sosyal medya üzerinden gerekse güvercin masa üzerinden bize herhangi bir başvuruları yeterli. Hemen profesyonel ekiplerimiz onları evlerine ziyaret etmekte. Hoş geldin Kuşadalı Bebek kapsamında bu hediyeyi sunmakta ve belediye başkanımızın onlara selamlarını iletmektedir.
Bu arada hazır lafı gelmişken ben sosyal yardımlaşma ekibimize, özellikle müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle beraber iki ev gezeceğiz. İki evde yeni doğmuş bebeklerimizi ve ailelerini ziyaret edeceğiz. Başkanım çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım. Çünkü buradan biz Davutlara gidiyoruz. Davutlar'da ikiz bebeğimiz doğmuş, onları ziyaret edeceğiz.
Yeni doğan bebeklerimize hayatlarında mutluluklar, başarılar diliyoruz. Sağlıklı yarınlar diliyoruz.
Umarım hepsi vatanımıza, milletimize hayırlı birer evlat olur. Sevgili takipçilerimiz, yanıma Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden sevgili Sevgi ve Ayşegül Hanım'ı da aldım ve nereye geldik? Davutlara. Bizim en sevdiğimiz mahallelerimizden Davutlara geldik. Şimdi kimin evine geldik? Sevgili Tahir ve Cemile Göl çiftinin evine. Çünkü onların yeni doğan ikizlerine belediye başkanımız Sayın Ömer Günel'in hem selamlarını getirdik hem de minik minik hediyelerimizi. Gelin beraber gidelim.
Ömürlü olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ömer Günel'in
Ömürlü olsun. Sağ olun. Şöyle albümlerimiz de var. Bunları da takdim edelim.
Bu arada evimizde bir küçük delikanlı da var.
Evet. Şöyle albümümüzü de takdim edelim size.
Kemal miydi ismi?
Evet.
Kemal'e de hediyeler gönderdi belediye başkanımız. Efendim, ömürlü olsun çocuklarınız. Biri kız biri oğlan mı?
Evet, bu kız, bu oğlan.
İsimleri de Irmak ve Toprak.
Irmak.
Umarız vatanına, milletine hayırlı olan, ailesine düşkün, başarılı çocuklar olur. Bizi de ağırladığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok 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 teşekkürler. Çok mersi. Evet, gördüğünüz gibi biz hediyelerimizi verdik. Selamlarımızı ilettik ve şimdi ne yapıyoruz? Kuşadası'nda bir evimiz daha var. Kuşadası'na doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, heyecan dorukta Kuşadası'ndaki evimize geldik. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden arkadaşlarım yine benimle beraberler. Sevgi Hanım ve Ayşegül Hanım, paketlerimizi aldık. Şimdi Kuşadası'ndaki evimizde bir bebeğimiz var. Onları ziyarete gideceğiz. 4. kattaymış evleri. Ayşe ve Samet Topçu çiftinin evine geldik ve az sonra kapılarını çalacağız. Çocukları kız mı olmuş, erkek mi olmuş ben bilgi almadım. Nedir?
Kızları Nisa.
Kızları Nisa. Ve minik Nisa'ya harika hediyelerimiz var. Hadi kapıyı çalalım. Sevgi Hanım, siz çalın lütfen benim yerime. Haberleri var mıydı bizim geleceğimizden? <laughs> Umarım şöyle bir kekler, börekler diyeceğim de kadın daha yeni doğum yapmış, nasıl ilgilenecek öyle bir şeyle? Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in selamlarını getirdik. Ve minik Nisa'ya da, vallahi karşıdan görelim, minik Nisa'ya da hediyelerimiz var.
Kızımız merhaba diyor size. Hoş geldiniz.
Maşallah. Ömürlü olsun. Ömürlü olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oh, canım benim.
Maşallah.
Oğlumuz çıkamadı derste olduğu için.
Dersi de canlı dersi var.
Evet, şu an canlı derse çıkamıyor yüzden.
Maşallah.
Çok teşekkür
Tamam.
Şöyle alalım da.
ederiz size. Çok teşekkürler.
Şöyle küçük bir hediyemiz var. Belediye Başkanımız Ömer Günel'in.
Ne yapayım?
Çok teşekkür ederim.
Ayşe Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Buradan tekrar sizi yormayalım. Ben bunu tutayım şöyle. Tekrar tekrar belediye başkanımızın size selamları var. Sevgilerini iletti. Ufaklığa da umarım büyüdüğünde vatanımıza, milletimize hayırlı bir evlat olur. Çok çok teşekkürler tekrar. Ömürlü olsun. Allah analı babalı büyütsün. Buraya koyuyorum bunu, siz taşımayın lütfen. Çünkü bayağı ağır bir paket. Eşinize de selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Nisa, bay bay. Sevgili takipçilerimiz, bu hafta iki eve konuk olduk ve onların zaten bebeklerle gelen mutluluğunu hediyelerimizle iki katına çıkarttık. Belediye başkanımızın ve tüm belediyemizin sevgilerini, selamlarını ilettik ve biz de gerçekten çok mutlu olduk. Bir dahaki videomuzda acaba neler yapacağız, neler gideceğiz ben de şu an bilmiyorum ama emin olun ki çok beğeneceğiniz bir videoyla daha haftaya sizlerle olacağız. Bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın ve tabii ki hala olmadıysanız Kuşadası Belediyesi YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.